Efendim merhaba tekrardan. Keyfi Ala Osmanlı Mutfağı'nda sizlerle beraberiz. Yine güzel bir pazar günü, yine güneşi alnımızdan yerken sizlerle sohbet ediyoruz arkadaşlar. Ee, Bülent Bey'le beraberiz. Ee, ben çok istedim İsmail Bey'le beraber olmayı. Çünkü Bülent Bey'le daha önce konuştuk ama İsmail Bey illa ısrar etti. Bizim görünen yüzümüz Bülent Bey dedi. Evet, Bülent Bey merhaba. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Merhaba Halil Bey. Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Hamdolsun. Görüyorum çok yoğunsunuz. Sa- saatim iki buçuğu gösterirken kahvaltı anca e, bitti ama insanlar e, yavaş yavaş e, terk ediyorlar ve öğle yemeğine doğru e, akşam e, programlarına hazırlanıyorsunuz. on dört Şubat'ta çok doluydunuz. Her tür etkinliklerde varsınız. E, bu enerji nereden geliyor?
Valla e, ekip olarak çok enerjiyiz.
Hı hı.
E, emeğimizin karşılığını aldığımız zaman e, o enerji tavan yapıyor.
Emeğinizin karşılığı derken?
E, halkımızın memnuniyeti, müşterilerimizin yoğun ilgisi, e, öncelikle tercih, tercih sebebi olmak, bunların hepsi bizim için güzel şeyler.
Evet. Ee, bir de şey var, yani son zamanlarda fark ettiğim hadise, e, arka tarafı e, çocuklara ayırmanız, e, ko- koskocaman bir çocuk parkı yapmanız, balon parkı yapmanız, aynı zamanda efendim e, bu e, düğünler, e, sünnetler, dernekler, işte bu politik toplantılar olsun vesaire falan olsun, hep hizmet veriyorsunuz. Hani canlı müzikleriniz zaten var. E, üç tane e, sanatçı çıkardınız e, Sevgililer Günü'nde. Kötü örnek oldunuz diğerlerine. Şimdi <laughs> diğer firmalar gayet e, canınızı e, sıkmıştır artık, yapma etme gözünü seveyim biz ne yapacağız falan demediler mi? Üç tane sanatçı bir günde olur mu canım? Millet bir tane çıkarttık ya, niye üç tane?
Yani bizim amacımız zaten Alanya'da hizmet anlamında çıtayı her zaman yükseltebilmek.
Evet.
E, çıtayı yükselttiğiniz zaman farklılık ortaya çıkıyor.
Peki her zaman söylenen şey, çıtayı yükseltseniz işte ona göre e, talep olmaz, e, gelir olmaz, e, e, cepten gider falan diye bir sıkıntınız yok mu?
Yok, elbette ki ticari bir işletmeyiz ama öncelikli amacımız yatırım.
Hı hı.
Biz çıtayı yükseltip kalitemizi ortaya koyduğumuz zaman yani uzun vadede bu bize ticari olarak daha yüksek geri dönüşüm sağlayacaktır zaten.
Yani hizmeti arttırdıkça mutlaka geri dönecektir.
Elbette ki.
Buna inanıyorsunuz yani.
Elbette ki. Yani geçen haftaki kahvaltımızda mesela yaklaşık otuz beş kırk kişiyi kapıdan çevirmek zorunda kaldık. İçeride oturacak yer yoktu.
Yani o on kişinin arasında ben de varım.
<laughs> Maalesef, maalesef siz de vardınız.
otuz, otuz beş kişinin arasında ben de varım. Evet.
Yani bu sadece onda değil, canlı müziklerde de dönem dönem kalabalık gruplar olduğu zaman insanlar oturacak yer bulamıyorlar. Bu maalesef, maalesef değil aslında, gurur verici bir gerçek.
Evet. Evet. Benim için maalesef.
<laughs> Evet, sizin için maalesef.
<laughs> Ama gerçekten e, dediğiniz gibi gurur verici bir şey olsa gerek. Yani ne kadar oldu burayı e, alalı? E, Ağustos ayından beri.
Ağustos ayından beri çalışıyoruz.
Yani çok kısa bir zaman olmasına rağmen sanki böyle beş on senedir burayı işletiyormuşçasına e, bir e, talep var ve e, gerçekten e, güzel. Tabii bunun, BUKALEMUN Show'un reklamlarının da etkisi yok değil.
<laughs> Kesinlikle tabii.
<laughs> <laughs> Bu bir imalı haydı.
Yo, aksine katılıyorum, gurur duyarak söylüyorum.
<laughs> Evet. Peki e, daha ileride e, daha farklı şeyler düşünüyorum. Bakın e, canlı müzik yapıyorsunuz. Ay, doğum günlerinde mesela palyaçosundan e, illüzyonistine kadar. İllüzyonistine kadar bir sürü aktivitede bununla biliyorsunuz sahnenizi ayarlamışsınız vesaire falan büyütmüş. Zaten kaç kişilik burası? Bülent Bey?
Yaklaşık sekiz yüz kişi içinde bulunduğumuz alan.
İçinde bulunduğumuz alan. Bir de şey var, e, çocuklara ayırdığınız, aslında ben çocukların o doğum günleri ve şeyler ayırdığınız bir yer var.
Doğru. Yok, aslında orasıyla beraber. Komple evet.
Orasıyla beraber.
Yani bu kat.
sekiz kişi.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu otobüsleri doldurduğumuz gibi doldursak, ayakta falan insanlar olsa falan kaç kişi alır?
<laughs> üç bin kişi sığdırırız herhalde. <laughs>
<laughs> Öyle olmaz mı yani böyle doldursak falan, kapı yapmasak?
Ee, deneyeceğiz. Bir gün onu da deneyeceğiz.
Ha, talep çok, talep çok ve e, sizin bir sıkıntınız var. Kapıdan döndürülmek durumunda kalıyorsunuz bazı şeylerde.
Maalesef.
Hani, hani yer yetmiyor. E,
Ama şu anda bizim öncelikli amacımız para kazanmak değil, müşteri memnuniyeti. O yüzden biz ayakta otobüs misali insanları balık istifi yapmaktansa keyifli ve huzurlu bir hizmet sunabilmeye çalışıyoruz.
Anladım, anladım. Ama o zaman ne oluyor? İşte ertesi haftada ben e, tekrar geliyorum. Mesela kapıdan döndürüldüğüm halde.
Elbet, elbet. <laughs>
<laughs> Neyse. Peki e, son zamanlarda yapmak istediğiniz e, ama yapamadığınız herhangi bir şey var mı işletmenin için? Bir hedefiniz var mı? Yani yoksa her şeyi gerçekleştiriyor muyum sırasına?
Yok, yap, yapmayı, yapmayı planladığımız her şeyi sırasıyla yapıyoruz zaten. Şu anda e, gayet memnunuz işletme anlamında.
Hı hı.
E, elbette ki geleceğe dönelik projelerimiz var. Ama yeri ve zamanı geldiğinde bunlar zaten Alanya halkı görecekler, yani yaşayarak görecekler.
Anladım. Sormak istediğim şey şu. Yani böyle bir kompleks, böyle bir ambiyans, ambiyans her yerde yok. Ha, insanlar şey zannediyor. Mesela böyle Alanya'yı gören, işte ya da kaleyi gören, hafif denizi gören e, restoranlar, işte mekanlar, e, böyle kompleks olmasa da iş yapar zannediliyor. Ama e, aslı bu değil. Çünkü birçok yerde var. Bu manzarayı gören birçok yer var. E, e, takdir edersiniz ki belirli dönemlerde belirli dönemde iş yapıyor. Yani yazın, işte turizmin yoğun olduğu dönemlerde falan iş yapıyor ve e, kışını e, geçirmeye çalışıyor. Şimdi siz yaz kış çalışan ve güzel çalışan bir kompleks olarak, bir işletme olarak e, sırrınız nedir? O olarak yani siz artık aldınız, yürüyorsunuz, gidiyorsunuz. E, bazı işletmelere bir örnek olarak ben her zaman e, çalıştığım insanlara ve düzgün iş adamlarına bu soruyu soruyorum ki e, sebeplensinler. Herkes birbirine yardımcı olsun. Yahudi politikası. Herkes birbirine yardımcı olsun. Böyle bir hikaye var biliyorsunuz değil mi? Hani Yahudinin en sevdiğim, elhamdülillah Müslümanız ama Yahudinin en sevdiğim e, tarafı şeydir.
Evet, evet.
Hani e, batan kardeşini, arkadaşını uyarıp e, destekse destek, maddiyatsa maddiyat yardımcı olur. E siz de yardımcı olun. Nasıl böyle bir başarı elde ettiniz? Bunun sırrı ne? Onu söyleyin, insanlar da sebeplensinler.
E, e, hayatın her evresinde olduğu gibi ticarette de şans büyük bir faktör.
He.
Yani bunu kimse kanıksayamaz. Fakat e, her ne kadar sizin işinizde olduğu gibi kameranın önünde bizler olsak da o kameranın arkasında çok güçlü bir ekip olduğu zaman e, başarıyı daha kısa sürede yakalıyorsunuz.
Hı hı.
Bizim de aynen bu şekilde e, bu işletmenin içerisinde yer alsın veya dışarıda yer alsın çok güçlü bir takımımız var. Çok güçlü Çok başarılı golcülerimiz var.
Evet. Evet.
Yani elbette ki ama dediğim gibi sadece bu işletme değil, bu işletme dışından da bize destek olan, yardımcı olan, yol gösteren, e, bizim bu süremizi kısaltıp başarımızı yukarıya çeken arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Aşçıbaşından garsonuna kadar.
Sizin gibi destekçilerimiz var. Yani biz çok büyük bir aileyiz, çok güçlü bir takımız.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
E, benim arkamdaki takım güçlü olduğu zaman benim de bu yakaladığım başarının hem süresi kısalıyor hem de başarımız tavan yapıyor.
Evet.
Yani bu öncelikle bunu hiçbirimiz unutmamalıyız. Ha, bununla beraber elbette ki yiyecek içecek benim işim.
Hı hı.
Yani ben yaklaşık yirmi senedir yiyecek içecek işinin, işinin içerisindeyim.
Evet.
İhtisasım yiyecek içecek, öğrenimim yiyecek içecek ve ben bu işi severek yapıyorum.
Evet.
Eğer ki hizmette ve üründe kaliteden kaçmazsanız, malzemeden çalmazsanız abiyane tabirle sizin başarıyı yakalama süreniz minimuma iniyor. Çünkü insanlar sizin farklılığınızı hissediyor, farklılığınızı yakalıyor.
İlla ki görüyorlar.
Mutlaka.
Anladım.
Ben insanlar e, malı alırken hesabını yapıyor, ben satarken yapıyorum. Yani baştan hesapladıkları on lira benim için tabakta on kuruşa düşüyor. Ben hep tabakta hesabımı yaptığım için kaliteyi arttırmam daha kolay oluyor, yakalamam daha kolay oluyor.
Hı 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 hı. Anladım. O zaman şunu diyebiliriz. Yani biraz metanetli, biraz da sabırlı olmak lazım. Kısa yol, yoldan hani kazanç artık neredeyse yok gibi bir şey. Ee, insanların e, dikkat etmesi gereken e, hani malzemeden kaçmak derken bunun örneğini verin. Ben biliyorum çünkü az çok mutfağı da gezdirdiniz, e, sağ olun. E, bütün müşterilerinizi de gezdiriyorsunuz. Yalnız ben, hani ben işin içindeyim, sponsorsunuz diye ya da reklamınızı yapıyorum diye değil. E, mutfağa girdiği zaman, baktığınız zaman görüyorsunuz. Yani siz organik E, tavuk kullanıyorsunuz. Başkaları üç dört liraya kilosuna e, tavuk alabilirken siz yirmi liraya alıyorsunuz değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Elbette ki.
yirmi liraya alıyorsunuz ve buna benzer efendim e, kuzunun en iyi yerinden, dananın en iyi yerinden etleri alıyorsunuz.
Doğru.
En iyi manavdan alışveriş yapıyorsunuz. Taze alışveriş yapıyorsunuz ve e, bir şeyi yere e, ortaya sürdüğünüzde bu buzluğa koyup ondan sonra üç dört gün yedirtmiyorsunuz.
Asla.
Dolayısıyla dolayısıyla e, şeyi de söylemek istemiyorum. Yani kalan yemekleri bazı bazı yerlere veriyor musunuz ve, ve yardım ediyor musunuz? Ondan, ondan söylemek hiç gerek yok. Ama şöyle bir durum var. Her şeyi değerlendiriyorsunuz ve en ince ayrıntısına kadar matematik hesabı, fizik hesabı yapıyorsunuz. Bu da çok önemli. Bunu da herkes yapamaz. Tamam, öğrenim, hani üniversitenizi o dalda okumuşsunuz. Ee, ama bilmiyorsa da yapmasın mı diyelim. Yani, yani insanlar bilmiyorsa da öğrensinler değil mi? Yani böyle alaylı da yetişsinler, öğrensinler. Çünkü en azından kolayına kaçmasınlar. Hem memlekete zarar vermesinler, hem halka zarar vermesinler, hem kendi işlerine zarar vermesinler diyorum. Doğru mu diyorum?
Kesinlikle.
Peki, Keyfi Ala olarak e, bu hafta e, vermek istediğin herhangi bir mesaj var mı? Alanya, Antalya ve Antalya'dan, Manavgat'tan gelen arkadaşlar var buraya. Toplantıya gelenler var. Bu motorcular var. E, e, federasyon burada yemek yedi. E, motor federasyonu burada yemek yedi ve e, kaymakamımız olsun, efendim savcılarımız olsun falan buraya e, E, geliyorlar ve e, çok da seviyorlar, beğeniyorlar. Hani e, üst düzey insanlar geldiği gibi halktan insanlar da e, çok rağbet ediyor. Bunu nasıl başardınız? Bu kadar komplike, bu kadar komplike nasıl yaptınız? Yine bunun sırrını diye soracağım ama ben çok şaşırıyorum. Herkesi burada görmek benim gerçekten memnun ediyor ve herkes de buradan memnun ayrılıyor. Çok önemli, çok önemli. Peki e, biz hep e, işten bahsediyoruz. E, aynı zamanda şunu sorayım. Alanya'da insanlara mesajınız var mı? Keyfi Ala Osmanlı Mutfağı olarak, Universal Bowling olarak, aynı zamanda bowling'i de es geçmeyin, bowling'in sahibisiniz aynı zamanda. Herhangi bir mesajınız var mı? Bülent Çeçem olarak.
E, elbette biz e, hem Universal Bowling hem Keyfi Ala ailesi olarak e, daima aile konseptinde hareket etmeye çalıştık.
Evet.
E, mesajım hem eğlencede hem yiyecek içecek sektöründe olan arkadaşlar eğer ki sabrı paranın önünde tutarlarsa başarıyı yakalamaları daha kolay olacaktır. Yani öncelikli amaç müşteri memnuniyeti ve hizmet kalitesini artırmak olmalı. Bu çaba eminim Alanya halkına da faydalı olacaktır.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, bu değerli vaktinizi bize ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.